Evet, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Benim e, çoğu zamandır aklımda olan ama daha yeni niyet edip aldığım bir eşyayı motora monte edeceğiz bugün. K N Master'ın GoPro gidon tutucusu var elimizde. Bugün geldi daha, yani yarım saat falan olmadı geleli. Daha açmadım bile paketini. Şöyle bakın. Yani patlayan şeyleri hala üstünde, korumaları. Şimdi bunu çıkartacağız. Açacağız kutuyu. İçinde ne var ne yok bunları göstereceğim size. Bu arada nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Artık beraber bunu halledeceğiz. Yapmaya geçmeden önce sizden birkaç isteğim olacak. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü geçen günlerde istatistiklere baktım. Abone olma oranına bayağı bir düşüktü. Hatta ekrana koyarım şu an unutmazsam. Onu da ekrana koyarım. Bir abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Videoya başlamadan önce bunları halledelim. Şimdi videoya başlayalım. Bu arada yukarı tarafta birileri oturuyor da, yani bu semtte şu an en uygun bulabileceğim yer burasıydı. Saat beş otuz yedi, yani yarım saat kırk dakikamız var. Biraz hızlı olmamız lazım. Şöyle bir kutuda geliyor. Şu an ekranı göremiyorum ama. Heh, şöyle bir kutuda geliyor. Umarım arka taraf çok parlak değildir. Kutuyu açınca bizleri ilk başta karşılayan GoPro'yu taktığımız bu kilit mi oluyor artık, ismini bilmiyorum, o karşılıyor. Küçük bir pakette o var. Ardından GoPro'yu tutacak artık sütun mu? Sütun diyebiliriz buna da. İçinden o çıkıyor. Şöyle ekrana bir dokunayım. Ve son olarak da diğer kalan parçalar çıkıyor. Bu arada anahtarı da koymuşlar. Yani adam diyor ki içine ben koyacağım. Sen ayrıyeten farklı bir yerden almana gerek yok. Artı olarak başka bir şey yok. Yani kısacası elimizdeki parçalar bunlar. Şöyle üç paket çıkıyor ayrı ayrı. Şimdi yavaştan montajına geçelim. Evet, daha rahat olması açısından kaskı taktım. GoPro'yu da ona yerleştirdim. Şimdi kasktan devam ediyoruz. Ee, ilk başta bunu açmamız gerekiyor galiba. Bir bakalım. Ben şuraya düşünüyorum. Şöyle tam buraya. Burada biraz dolu. Burada U S B çıkışı vesaire var. O yüzden buraya düşünüyorum. Bakalım. Bunu çıkartalım. Bunu da çıkartalım. Belli ki ilk başta takmamız gereken parça şu ikisi. Şimdi bu yedek mi acaba? Bir tanesi yedek olabilir yüksek ihtimalle. Olay şu.
Aslında biri olsaydı yardım ederdi, daha iyi olurdu ama ben yine tek hallederim, onda problem yok. Şöyle geçireceğiz. Geçirmeden önce de direkt gidona yapışmaması için çok küçük bir karton parçası getirmiştim ben yanımda. Şöyle, siz bunu lastikle de yapabilirsiniz. Ben elimdeki imkanı kullanıyorum. Şöyle titreşimi kamera algılamaz titreşimi, onda problem olmaz ama ne olur ne olmaz diye şöyle bir arasına boşluk olması açısından şöyle yapacağım. Şuraya koysam iyi olur. Tamamdır, böyle yapalım. Çıkartayım ben şunları. Evet, şimdi şöyle ilk parçamız tamam. Bayağı sağlam oldu ama kartonu koymadım çünkü bayağı kötü görünüyordu. Ben bunu sonrasında çıkartır, lastik vesaire bir şey koyarım artık oraya. Şu an sağlam oldu. İki taraftan da sıktım. Bayağı bir uğraştırdı yani, yaklaşık beş altı dakikadır bununla uğraşıyorum. Her neyse. Şimdi sıra bu kısmına geldi. Bunu takacağız. Şunu sıkılaştıralım. Düzleştirip. Şimdi şöyle şöyle topu şunun içine koyup sıkıştırmam lazım şöyle. Ne? Küçük. <laughs> YouTuber mısın diye.
Adı ne abi?
Gel bak.
Abi gel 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 gel.
Gel bak, burada kaydet. Bak videodayım, hadi selam da söyle.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
İzlersiniz artık bir hafta sonra falan.
Tamam.
Ama Çocuklar her yerde karşıma geliyorlar. Her neyse. Şimdi bunu takıp bunu da buraya takmamız lazım. Ödümü kopardın ya. Bugün herkes geliyor. Kedi geldi. Sonra çocuklar geldi. Sonra köpek geldi. Saldırmasın da başka bir şey istemiyorum. Her neyse. Şu ikisini şöyle birleştirip da ben böyle kullanacağım için şöyle bırakacağım. Bayağı bir sıkıştırıyorum. Aslında çok fazla sıkıştırmama gerek yok. Şöyle de oynayabilir. Çok fazla sarsılmadığı sürece bu hareket etmez zaten. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Buraya bakıyorum, yok. Bu yedek yüksek ihtimalle. Ama biraz daha kısası. O biraz daha uzun, bu daha kısa. Sebebini bilmiyorum. Bu ne için? Ha tamam. Adamlar sarsılmayı önleyelim diye her şeyi yapmışlar. Helal olsun. Şunu da şöyle geçirdik mi? Başka bir şey kalmıyor. Şu an sadece takmamız gereken GoPro. Hemen de onu deneyelim. Açı güzel aslında. Şöyle çevirsem. Şöyle biraz daha ayar yapsam. Bir dakika. Biraz daha gevşetmem lazım. Şöyle. Biraz daha yükseltip böyle kullanabilirim. Artık bunu deneyerek göreceğiz artık hangi açı iyi, hangisi kötü. Bence gayet okey ya. Yani üç yüz altmış derece kamera vibe'ı veriyor şu an. <laughs> Evet, ben burayı toparlıyorum. Yavaştan yola çıkalım. KNMaster'dan hiçbir şekilde reklam almadım. Ha, koymak gerekiyor ama reklam şeysi, yazısı. Hashtag reklam diye. Koyalım ama, ama KNMaster'dan severek alışveriş yapıyorum. Gayet de güzel ürünleri var. Yine Intercom'u da zaten oradan almıştım. Neyse, ben toparlanıp geliyorum. Evet, şimdi şöyle. Aklımda birkaç soru var. Acaba rüzgar sesi gelecek mi? Ben gelmez diye tahmin ediyorum. Çünkü mikrofon lensin hemen altında bulunuyor. Ve şu an lens bana doğru dönük. Yani ekran diğer tarafta, dış, dış tarafa dönük. Yüksek ihtimalle rüzgar sesi gelmez. Ama benim sesim de gelmez. Ve şöyle yaklaşıp konuşmam lazım. Şu an motoru bir çalıştıracağım. Bakalım onun sesi nasıl gelecek.
Ben yine editte çok fazla ses geliyorsa motor sesi editte alta yazarım. Ama sanmıyorum o kadar geleceğini ya. Dediğim gibi o toplar sayesinde rahatça istediğiniz tarafa döndürebiliyorsunuz. Ben fazla konuşmak istemiyorum. Biraz yolda basalım. Evet, beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama videoyu yavaştan bitirelim arkadaşlar. Montajımızı yaptık. Güzel de bir gazlama yaptık. Gazlamalardan videolar koyarım artık. O zaman ben gideyim yavaştan biraz daha gazlayayım. Hatta povu da değiştirip öyle bir video koyayım. Sadece kendimi çekmiş olmayayım. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bol bol yorum atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Yine videonun başında söylediğim şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Ürünün linkini açıklama kısmına bırakacağım. Artık oradan almak isteyen arkadaşlar alabilirler. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa Instagram'da bana sorabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.